Kıbrıs'a cumartesi günü gitmemin sebebi de Şeyh Nazım Kıbrisi Hazretlerinin kabrini ziyaret etmek içindir. Biz de kendisinin kabrine ziyarete gidip kendisinin kabrinin başında okuyacağımız dualarla arkadaşlarımla beraber ruhunu Hazretin onurlandırmak gayretinde olacağız.
Şeyh Nazım Kıbrisi, Türkiye'de istenmeyen adamdı. Pasaportu iptal edildi, Türkiye'ye girişi yasaklandı. İngilizlerle işbirliği içerisinde olduğu, hatta bu ülke adına ajanlık yaptığı iddiaları, öldüğü 2014 yılına kadar hep gündemdeydi. Buna rağmen Kıbrıs Lefke'deki dergahı, Türkiye'den gelen siyasetçiler, iş insanları, tanınmış nüfuzlu kişilerin ziyaretçi akınına uğradı. Bu haftaki videomuzda hem Şeyh Nazım Kıbrisi'den bahsedeceğiz, hem de onun ziyaretine gelen bu kişilerin profiline değineceğiz. Oluşturduğumuz haberi tamamen açık kaynaklardan derledik. Geçmiş yıllara ait gazete arşivlerini taradık. Bu konuda yazılmış kitaplar okuduk, röportajları inceledik. Parça parça kenarda duran bilgi ve belgelerin bir araya getirilmesiyle ortaya bir fotoğraf çıktı. Öyleyse gelin ilk önce bu puzzle'ın ana karakteri olan Şeyh Nazım Kıbrisi'yi tanımakla yola koyulalım. Asıl adı Muhammed Nazım Adil el-Kıbrisi el-Hakkani. 1922 Güney Kıbrıs Larnaka'da doğdu. İstanbul Üniversitesi'nde kimya okudu. Türkçe, İngilizce, Arapça, Yunanca biliyordu. Üniversite eğitimi sırasında Nakşibendi Şeyhi Süleyman Erzurumi'ye bağlandı. Sonrasında Şam'a gitti. Şeyh Abdullah Dağıstani'ye bağlandı. 1973'te şeyhinin vefatı ile onun yerine geçti. Şeyh Nazım Kıbrisi alışık olduğunuz anlamda bir tarikat şeyhi gibi değildi. Dergahta geçen münzevi bir hayat değildi onunki. Dünyayı dolaşıyordu. Özellikle İngiltere ve ABD'ye sıkça gidiyordu. İngiltere ile olan iyi ilişkileri nedeniyle tarikatı orada rahatça faaliyet gösteriyordu. Ancak Şeyh Nazım Kıbrisi'nin adadaki varlığı, standart dışı ilişkileri Türkiye'de araştırmacı gazetecilerin de ilgi alanına girmesine sebep olmuştu. Araştırmacı yazar Cengiz Özakıncı ve Hürriyet gazetesi yazarı Yıldırım Çavlı, 90'lı yılların ortalarında Şeyh Nazım Kıbrisi'yi gündeme taşıdı. Cengiz Özakıncı o yıllarda yazdığı Türkiye'nin Siyasi İntiharı, Yeni Osmanlı Tuzağı isimli eserinde Kıbrisi'nin İngiliz İstihbarat Servisi'nin maaşlı elemanı olduğunu, ve Türk istihbarat birimlerinde hakkında açılmış bir dosya bulunduğunu yazdı. Bu bilgi aradan geçen 25 yıla yakın süreye rağmen herhangi bir mahkeme kararı ile tekzip edilmedi. Cengiz Özakıncı'nın bu kitabını elbette herkes okumamış veya edinmemiş olabilir. Ancak 4 Ocak 1996'da o yıllarda Türkiye'nin en çok okunan gazetesi Hürriyet'te araştırmacı yazar Yıldırım Çavlı'nın mercek altına aldığı isim de Şeyh Nazım Kıbrisi'ydi. İngiliz İstihbarat Teşkilatı'nın maaşa bağladığı bir Nakşibendi Şeyhi üst başlığı ile "Bu adama dikkat edin" alt başlığı ile verilen haberin dikkat çekici bölümlerini gelin birlikte inceleyelim. Türk mücahitlerinin adada yaşam ve bağımsızlık mücadelesi verdiği 1950 ve 1960'lı yıllarda Nazım Bey'in İngiliz ajanı olduğu tespit edilir. Türklerin lideri Doktor Fazıl Küçük, Ankara'nın da onayı ile Şeyh Kıbrisi'yi adadan sürer. İngilizlerin protestolarına rağmen Şeyh Türk icareciler tarafından vatan haini ilan edilir. İngilizler kendilerine son derece bağlı bu dini liderin peşini bırakmaz, onu vatandaşlığa kabul eder. Nakşi Şeyh'inin işaretiyle ülke çapında pek çok ihale bağlanabildiği gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi ihaleleri de kontrol altındadır. Bu sistemin çarkları Sosyal Demokratlar döneminde de çalışmış, Refah Partisi döneminde iyice yağlanmıştır. Kesinlikle söylüyorum, Şeyh Nazım Kıbrisi bir Türk düşmanı ve İngiliz İstihbarat Servisi'nin maaşlı elemanıdır. Türk İstihbarat Servisi'nde bu yönde raporlardan oluşan bir dosya mevcuttur. Merhum gazeteci yazar Yıldırım Çavlı'nın o yıllarda kaleme aldığı bu yazısı da bugüne kadar herhangi bir mahkeme kararı ile yalanlanmamış ve tekzip edilmemiştir. Şeyh Nazım Kıbrisi'nin birkaç yıl önce de gündeme geldi. O ismi seslendirenler iki emekli askerdi. Bunlardan biri emekli Tuğgeneral Türker Ertürk, diğeri ise 1974 Kıbrıs Harekatı'nda yer alan Türk Mukavemet Teşkilatı içinde bulunan eski Özel Kuvvetler Komutanı emekli Korgeneral Engin Alan'dı. Bakın bu iki asker Şeyh Nazım Kıbrisi için neler söylemiş. Türker Ertürk 28 Temmuz 2017'de kendine ait internet sitesinde şunları söyledi. Şeyh Nazım Kıbrisi bir İngiliz ajanıdır. Kökeni Kıbrıs'ta olup görev alanı Kıbrıs, Türkiye, İngiltere'de yaşayan Türk toplumu ve İngiliz Milletler Topluluğu'nun Müslümanlarıdır. Aklınıza gelebilir, Şeyh Nazım Kıbrisi'nin İngiliz ajanı olduğu sadece benim fikrim mi? Kesinlikle hayır. Benden önce de Kıbrisi'nin ajanı olduğu kayıt altına alınmıştı. Bugün bile MİT ve Genelkurmay kayıtlarına bakın, bu değerlendirmeyi bulacaksınız. Emekli Korgeneral Engin Alan 30 Kasım 2014'te kaleme aldığı yazısının bir bölümünde ise Şeyh Nazım Kıbrisi ile ilgili şu değerlendirmelerde bulunuyordu. Annan planının referandumla oylanmasına da evet demek Allah'ın emridir diyen İngiliz vatandaşı Nakşi Şeyh Kıbrisi, Güney Kıbrıs'a gidip hayırcı Rum papazlarla görüşmüş ve EOK lideri Makaryos'un mezarına çiçek koymuştu.
Şeyh Nazım Kıbrisi'nin Amerika'daki sağ kolu ve damadı Şeyh Hişam Muhammed Kabbani, Chicago, Columbia, Berkeley, McGill, Concordia, Dawson College gibi üniversite ve kolejlerde olduğu kadar pek çok dini kurum ve vakıfta konferans ve dersler verdi. Çeşitli raporlar sundu. Her ne kadar Şeyh Nazım Kıbrisi ile ilgili devlet kayıtlarında ajan olduğu öne sürülse, emekli askerler bunu doğrulasa, ülkenin en önemli gazeteleri ve yazarları bu konuya parmak bassa da kendisine büyük bir ilgi gösteren, dergahına ziyarette bulunan, bağlılıklarını gösteren epeyce de kalabalık bir insan vardı. Bunlardan bazıları ise Türk siyasetinde etkin insanlardı. Şimdi gelelim onlara. Bunlardan biri iş insanı Remzi Gür. Remzi Gür aslen Kastamonlu olsa da uzun yıllardır hayatını İngiltere'de sürdüren bir iş insanı. Ramsey mağazalarının sahibi dediğimizde hepinizin bu ismi tanıdığınıza eminiz. Remzi Gür'ün Türk siyasetinde gündem olmasının en önemli sebebi ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile olan yakın dostluğu. Remzi Gür, Erdoğan'ın ABD'de okuyan çocuklarına verdiği bursla bir ara Türkiye gündemini epeyce meşgul eden bir isimdi. Şeyh Nazım Kıbrisi ile Gür'ün sohbette, muhabbette oldukları ise 4 Eylül 2011'de Osmanlı Dergahı isimli bir YouTube kanalında Şeyh Nazım el Kıbrisi Hazretlerinden Başbakanın danışmanı Remzi Gür'e nasihatler başlığıyla yayınlandığında ortaya çıktı. Konuşmalar Adalet ve Kalkınma Partisi'nin 2002 seçimlerini kazanarak henüz iktidar olduğu döneme aitti. 18 Aralık 2002'de Necip Hablemitoğlu öldürülmüştü. Şeyh Kıbrisi'nin konuşmalarında Necip Hablemitoğlu'nun cenaze törenine gösterilen ilgi de eleştiriliyordu. Devlet erkanının, Cumhurbaşkanı'nın, askerlerin cenaze törenine katılmasından duyduğu rahatsızlığı dile getiren Şeyh Nazım Kıbrisi, Remzi Gür'e
O adamın sıfatı neydi? TC'yi mi temsil ederdi dedim. Demek TC öldü. Başka bir sıfatı yok. Bu adam öyle bir heyete gösterildi ki yani bunun ölümü Türkiye'nin ölümü gibi oldu.
Oyun daha var. Şimdi Avrupa Birliği'ne girerken Almanlar itiraz ediyorlar Avrupa Birliği'ne. Bu Alman vakıflarının Türkiye'deki çalışmalarını inceledi. Almanlar ona itiraz etti. Şimdi aba altından onlara da sopa gösteriyor askerler ki siz bizi Avrupa'ya almayın.
Ha.
Esas meselede bir de o var.
İşte.
Ne acayip değil mi? Ajan olduğu devlet kayıtlarında sabit olan Şeyh Nazım Kıbrisi ile dönemin başbakan danışmanı, iş insanı memleket meselelerini tartışıyor. Askeri eleştiriyor. Katledilen Necip Hablemitoğlu gibi bir aydının cenaze töreninden rahatsızlıklarını birbirleriyle paylaşıyor. Bundan önceki videomuzda Şeyh Nazım Kıbrisi ile Sedat Peker arasındaki ilişkiyi ortaya koymuş. Peker'in Kıbrisi'nin müritlerinden biri olduğunu göstermiştik. Burada dikkat çekmek istediğimiz isim ise Sedat Peker'in avukatı Ankara Barosu avukatlarından Ersan Bakır. Ersan Bakır aynı zamanda suikast kurbanı Necip Hablemitoğlu'nun eşi Şengül Hablemitoğlu'nun avukatı. Kadere bakın ki Necip Hablemitoğlu'nun cenaze töreninden dolayı duyduğu rahatsızlığı dile getiren Şeyh Nazım Kıbrisi'nin dergahını ziyaret eden, kabrinde dua okuyan ve müridi olan Sedat Peker'in avukatı aynı zamanda merhum Necip Hablemitoğlu'nun eşinin de avukatı. Elbette ki avukatlık profesyonel bir meslek ve mesleğini icra eden Ersan Bakır'a bu yönde bir eleştirimiz yok. Şeyh Nazım Kıbrisi'nin dizinin dibindeki önemli isimlerden biri ise Türkiye'nin Malezya Büyükelçisi Merve Kavakçı. Merve Kavakçı ismini 1999'da meclise türbanı ile girerek yarattığı krizden hatırlıyoruz. Merve Kavakçı ABD'den Türkiye'ye döndükten sonra 1994'te Refah Partisi'ne katıldı. 1999'da Fazilet Partisi İstanbul Milletvekili olarak seçildi. İşte ne olduysa ondan sonra oldu. Türbanla meclise giren Kavakçı and içme törenini yapamadan meclisten çıkartıldı. Sonrasında anlaşıldı ki Merve Kavakçı 5 Mart 1999'da ABD vatandaşlığına geçmişti. Bu sebeple önce Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığından çıkartıldı, aynı dönemde dokunulmazlığı kaldırıldı. Milletvekili olduğu dönemde ABD vatandaşı olduğunu gizlediği için hakkında soruşturma açılarak TC vatandaşlığından çıkarılan Merve Kavakçı, 2017'de Bakanlar Kurulu kararı ile yeniden Türkiye Cumhuriyeti kimliğine kavuştu. 3 Mart 2017'de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına kavuşan Merve Kavakçı, 24 Kasım 2017'de Malezya Kuala Lumpur Büyükelçisi olarak atandı. Merve Kavakçı'nın Şeyh Nazım Kıbrisi'nin dizinin dibinde çekilmiş fotoğrafı birkaç köşe yazısında cılız tepkilerine neden oldu. Dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel TRT1'de katıldığı programda Merve Kavakçı hakkında "Bu hanım ajan, provokatörlük yapıyor. Bu demokratik cumhuriyete karşı bir cereyandır. Türbanı Cumhuriyet düşmanlığı simgesi haline getirtmeyiz" diyordu. Süleyman Demirel bu sözlerine dönemin Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Ertuğrul Özkök'ün aracılığıyla açıklık getiriyordu. Süleyman Demirel, Merve Kavakçı'nın bazı dış ülkelerle bağlantısının olduğunun altını çizerek "O boşu boşuna meclise gelmedi. Bazı ülkelerle ilişkisini saptadık" diyordu. ANAP milletvekili Yaşar Topçu da Demirel'i destekleyerek ajan provokatör lafını Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı hiç kimseye söylemez. Ama Merve Kavakçı'nın köklerinin dışarıda olduğunu herkes biliyor. O evvela Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve halkının dışarı bağımlı olmayan temsilcisi haline gelecek, ondan sonra konuşacak diyecekti. Kavakçı ailesi her yerdeydi. Merve Kavakçı'nın Ürdün asıllı ABD vatandaşı eski eşinden olan ve ABD pasaportu taşıyan kızları Mariam Abushanab, Cumhurbaşkanı danışmanı. Diğer kızı Fatima Gülham Abushanab, Cumhurbaşkanlığında uzman. Merve Kavakçı'nın kız kardeşi Revza Kan, AKP milletvekili. Eşi Osman Kan, Türkiye Hudut ve Sahiller Sağlık Genel Müdürü. Kızları Evra Kan, Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi'nde proje direktörü. Kavakçı ailesinin modacı küçük kız kardeşleri Elif Kavakçı ise Emine Erdoğan'ın moda tasarımcısı. Türkiye Cumhuriyeti'nin 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in deyimiyle Ajan, provokatör ve bazı ülkelerle bağlantılı olan ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığından çıkarılan Merve Kavakçı, 12. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan döneminde MAA ile devlet katında görev alıyordu. Kavakçı ailesi artık itibarlıydı. Tıpkı İngiliz ajanı oluşu devlet kayıtlarında sabit olan, dizine çöktüğü fotoğrafı basına yansıyan Şeyh Nazım Kıbrisi gibi. Şeyh Nazım Kıbrisi ile yakın ilişkide olanlardan birisi de bugün Silivri cezaevinde yatan Adnan Hoca olarak bilinen Adnan Oktar. Suç işlemek amacıyla örgüt kurmak ve yönetmek, siyasal ve askeri casusluk, FETÖ silahlı terör örgütüne üye olmakla birlikte örgüte yardım etme, 7 kez çocuğun cinsel nitelikli istismarı, 27 kez nitelikli cinsel istismar, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma, eziyet, eğitim hakkının engellenmesi, kişisel verilerin hukuka aykırı olarak kaydedilmesi ve tehdit suçlarından toplamda 1075 yıl 3 ay hapis cezasına çarptırılan Adnan Oktar, Şeyh Nazım Kıbrisi'nin manevi oğluydu. Her fırsatta birbirlerine olan yakınlıklarını dile getiriyorlardı. Öyle ki ilk kez Adnan Hoca 1989'da gözaltına alındığında Şeyh Nazım Kıbrisi 21 Ocak 1989 tarihli Güneş Gazetesi'nde yayınlanan röportajında kendisine şu sözlerle destek verdi. Allah ile arasında ne gibi bir rabıta olduğu belli olmaz. Belki bir icabat saatinde dua eden olur. Başlarına bir felaket gelir. Onun için Adnan Hoca ile uğraşmasını tavsiye etmem. Bundan sonra uğraşanlara bir felaket geleceğini haber veririm. Çünkü ben de bazı şeyleri bilirim demişti. 2012'deki polis operasyonunda Adnan Oktar'ın evinde Şeyh Nazım Kıbrisi'ye hediye edilmek üzere hazırlanmış bir vazo bulunmuştu. Vazonun altında Şeyhin Şah Sultanımız Şeyh Nazım Kıbrisi Hazretlerine en derin sevgilerimle Adnan Oktar 24 Ekim 2012 yazıyordu. 2014'te Şeyh Nazım Kıbrisi rahatsızlandığında ve yoğun bakımda olduğu dönemde Adnan Oktar tekrar piyasaya çıkıyor ve Recep Tayyip Erdoğan'ın kendisini arayarak Şeyh Nazım Kıbrisi'nin telefonunu istediğini söylüyordu. Adnan Oktar kamuoyuna yansıyan açıklamalarında dönemin Başbakanı Erdoğan'ın ambulans uçağı tahsis ettiğini, devlet imkanlarını seferber ettiğini, Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın da Kıbrisi'yi çok sevdiğini ve ziyaretine gittiğini ifade ediyordu.